Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir yere gezmeye geldik. Burada bakın çok güzel kazlar ve hindiler var. Zeytin bahçesi aynı zamanda. Bu ayva. Ayvalar henüz vakti gelmedi. Ve biz kazlarımızı, hindilerimize geri dönelim. Bunlar bu senenin civcivleriymiş maşallah. Çok büyümüşler. Burası da arkadaşlar Manisa'nın Akhisar ilçesi. Tavuklar eşeleniyor oradan. Tel örgüyle etrafı çevirmişler zeytinli. Hayvanlar rahat rahat çok geniş ortamda dolaşıyorlar. Neyse, takip edelim. Yan tarafta başka bir komşunun mısır tarlası. Artık mısırlar kurumuş.
Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve e, abone olmayı unutmayalım. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.